Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve biliyorsunuz ki daha önce Carl çıkarmıştım. Carl'la bir iki maç yaptım, Jessie aldım. Jessie ile de bir maç yaptım. beş yüz on bir kupaya ulaştım arkadaşlar. Çok iyi bir şey ya. Bence çok iyi bir şey. Ve şimdi bir oynayalım. Oyun oynuyoruz. Maç yapıyoruz. Her karakterle farklı farklı maçlar yapacağız. Her karakterimi test edeceğim. Ama olmazsa yarın da video gelecek. Onda da Brawl Stars çekebilirim arkadaşlar. Burada bir tane Nita var. Bu beni alamaz. Tamam ama alabilirdi. Çok sıktaydı, alabilirdi. Orada, orada bir tane Ertuğrul var. Oy, bu, bu beni kesinlikle alamaz. Belli zaten bu. Ama şimdi çok da artistlenmeyeyim ya. Sen de gel. Gel be, gel Ertuğrul, gel. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Bence yanlış bir şey yaptın. Ay, burada sıkışık kaldım ve canımın dolmasını bekleyeceğim, yoksa geçemeyebilirim arkadaşlar. Geçiyoruz arkadaşlar. Hadi. Oh. Çok iyi. Çok iyi de burada saklanmamıştır inşallah. Tamam. Saklansa da sorun değil. Artık canım var. Arkadaşlar biraz donabilir ama buraya saklanmış ya. Dediğim tuttu. Arkadaşlar tamam. Şimdi bir maç daha yapalım Jessie'mizle. Şöyle ekran donmazsa yapacağız bir tane daha. Arkadaşlar oyunu bir daha açtım. Ee, şimdi bir maç daha yapacağız Jessie ile. O Colt da beni az önce çok korkuttu ya. Bir anda öyle saklananları hiç sevmiyorum ya. Ama ben o taktiği yapıyorum. En çok kullandığım taktik tabii o da. Çok iyi, çok iyi. Sen dön, ben burada kalayım ya. Ha, açılıyor galiba. Ne oluyor ya? Bugün Brawl Stars'ta bir şey var. Bir sorun var. Heh. Açıldı. Orada bir tane Poco var arkadaşlar. Görmüştüm. Bu gelsin. İstediği kadar gelsin. Gelsin de ölsün.
Korkmuyorsa gelsin. Kendisinde galiba dört yük vardı. Bu Colt beni alabilir mi? Alamaz tabii ki. Ben bu oyunun en iyi oyuncularından biriyim. En iyi oyuncularından biriyim. Aa, bu benimle aynı seviye Jessie. Jessie. Ben senden korkmam Jessie. Jessie korkmam ben senden. Tamam. Bunu aldık arkadaşlar. Büyüyelim içeceğimizi içip. Arkadaşlar ben bunları içecek demiyorum. Genellikle süt diyorum. Ama normalde enerji içeceği tabii. Nerede bu ya? Heh. Sen gel bakayım gel. Gel Bardi gel. Tamam bunu aldık arkadaşlar. Ve görevimizi de tamamladık galiba. Evet tamamladık. Ama çok azıcık bir şey kalmış ya. Çok az. Bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar Jessie ile. Tamamdır. Girdik maçımıza. Bu koldu ben alırım. Büyük ihtimalle ben alacağım zaten. Zaten kimse yok ki burada. Kim olacak? Tamam. Bunu aldım. Arkadaşlar bu videoya on beş like geldiğinde ben de bu videonun devamını çekeceğim. Bunları seri olarak çekeceğim. Roblox'u da seri yapacağız arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Allah, ben bunu alırım. Sen de gel bakalım bul. Gel. Tamam. Bu maçı da yaptık ve görevimizi tamamladık. Şimdi görevlerimizi alıyoruz. Tabii ödül varsa. Ödülümüz var arkadaşlar, var. Böyle bir girelim. Büyük kutu çok en sevdiğim ya. Dönüyor ya. Bugün oyunda bir sorun var arkadaşlar. Açtım, hiçbir şey çıkmadı. Zaten büyük kutudan hiçbir şey çıkmıyor. Bir karakter çıkma oranlarına bakalım büyük kutudan. Arkadaşlar bilgisayardan biraz zor oynanıyor. Böyle kaydıracağım derken Mega kutununkine bakalım. Zaten aynı karakter çıkma oranları. Ender çıkabilir, Süper Ender çıkabilir. İyi arkadaşlar bu. Vallahi sevdiklerim şeylerden. Ve bir tane de Carl'ımla maç yapalım. Bu videoya yetmedi maalesef arkadaşlar. Seçelim, girelim. Şimdi bu Carl'la az maç yaptım arkadaşlar. Ve bu mega kutuya çok teşekkür ediyorum ya. Benim işim çok kolaylaştırdı o. Carl'la, Carl benim en sevdiğim karakterlerden biridir arkadaşlar. Şimdi özellikle de yeni hesaplarda, az kupalık hesaplarda. Çünkü genellikle ben yeniyorum. En iyi oynadığım karakterlerden. Bunu da aldık. Arkadaşlar ilk videomuzu izlemeyenler varsa mutlaka izleyin. Çok iyi bir video oldu. Tepemizde bir Jessie var. Bunu da alalım. Bu adamı alacağım. Bu gelsin bana. İstediği kadar gelsin. Ve şöyle şunu alayım. Hayır hayır. Ya şu küçücük şey ne kadar fazla iş yapıyor ya. Ben taret kullanmıyorum ama. Ben zaten ulti de kullanmıyorum arkadaşlar bilgisayarda. Yani ulti de kullanmıyorum ya. Niye kullanayım şimdi boş boşuna? Zaten bilgisayardan iyi oynayamıyorum. Bir de ultimi şey yapayım. Ee, e başka nerede kim var? Saklanıyor kesin. Tamamdır. Buldum. İşlem tamam. Tamam. Yendik. Dönüyoruz. Bu dönme olayını çok seviyorum ama. Arkadaşlar şimdi bir, bir kupa kalmıştı sadece ödüle. Ben de o kupayı aldım ve elli altınımızı da alıyoruz. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere Brawl Stars'ta daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.